Her, Game Gamer'dan herkese merhabalar, ben Muhammet. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Galiba on sekizinci bölüm. Galiba on sekiz. Neyse bir kaldığımız yerden de devam edelim şimdi. He, ben video dışında arkadaşlar duvarları dört, tam dördüncü seviyeye bastım. Hepsi dört. Video dışında yaptım. Hat, yaptım. Hatta beşe gidiyorum şu an. Ama duvarları geliştirmeyi biraz belediye binası altıyı hak ettik yani. dört için. Gördüğünüz gibi çok da güzel gelişiyorum. Ee, o halde arkadaşlar şey yapalım. Bu arada e, şey ligimi arttırdım. Ve video dışında yapıyorum çoğu şeyleri. Şunu yükselttim. Şunu bir seviye yükselttim. Ee, şu alt yedi idi, bunu sekiz yaptım. Ee, bir saldırı da yapalım o halde. Şimdi e, arkadaşlar görüyorsunuz askerlerimi. Bir tane e, yirmi tane barbar üçüncü seviye, yirmi tane okçu ikinci seviye, on bir tane goblin ikinci seviye, dokuz dev ikinci seviye, iki tane du- duvar yıkıcı ikinci seviye, bir tane balon, o yükseltiliyor şu an laboratuvarda ama şu an birinci seviye, bir on saat sonra ikinci seviye olacak. Ee, şifacı, ay şey büyü az yani. Neyse geçelim, bu köy çirkin. Yani çirkin değil de yani ganimet az. Ve ay ganimeti var ama saldırırsam olmaz. Evet, bu köy ideal mesela ama ben buna saldıramam. Hem bunda e, kara iksir de var. Ben bu kara iksirimi nereye depolamayı düşünüyorum artık. Orası da var. Hadi geçelim biraz. <clears throat> Şu oyunun müziği e, çok hoş. İnsanı rahatlatıyor beni açıkça. Hmm, köy güzel. Hmm, ama bakarsak arkadaşlar, eğer eğer şuraya bakarsak e, gördüğünüz gibi bir tane, ay iki tane tüm depolar burada. Şu kısımda. Yani tüm depolar şurada. Yani biz bu köye gireceğiz ama depolar boş. Yani şu buralarda toplayıcılarda olduğunu görebiliyoruz ganimetin. Bakın burada da toplayıcılarda oluyor. Ee, o halde ne yapmamız lazım? İlk önce bir tane şifacı şöyle şuraya atacağız. Daha sonra canı inen büyücüyü tek hamlede gebertelim.
Ee, adamın da belediyesi altıymış. Daha sonra ne yapıyoruz? Okçularla şuradaki ganimetleri toplayalım. Burada savunma yaptık. Daha sonra şöyle yapalım. Ve devlere yolculuk edelim. Duvar yıkıcılarla. Tabi bu aşamalarda duvar yıkıcılar işe yaramıyor. O halde şöyle yayalım hepsini. Evet ve bir tane balonumuzu şuradan gönderiyorum. İşe yaramayacak balon ölecek. Balonu bilerek oraya attım yavaşlaması için. Evet, gördünüz. Evet, şimdi bizi buradan e, bayağı altın çıkardık. İksir duruyor. İksir de alalım. Evet, görüyorsunuz iksiri de alıyoruz. Ama barbar havan sıkıntı. İksir kısmında. Ki hiç sıkıntı olmadı aslında ama aynen sıkıntı. Havan sıkıntı oldu. Evet. Arkadaşlar. Ee, başarı yani kupa kaybettik. Kupa çok mühim değildi şu an ama artık olsun öyle. Ee, yüz elli bine elli bin. Fena bir şey yani değil yani. Sadece iksir az. Ama altın fazla. Gördüğünüz gibi. Bu arada bir şey fark ettim. Bakın şunu şöyle bir nerede şu sıra seçelim. Bak, geliştiremiyorum. Bana geliştirmeme izin vermiyor. <laughs> Şuna bak şuna. Sıra seçiyorum olmuyor. Şunu da seçsem yapmaz. Neden orada bir tane beşinci seviye duvar var? Seçsem yapar. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış bin. Yani yapıyor. Ee, burada göstermemesinin sebebi benim dört yüz yirmi beş bin max olduğu için. Herhalde ondan sanıyorum. Bu arada e, göstereyim ligi. Gümüş lig ikideyim ama kupam düşük. E, bire geldim ama daha sonra bana saldırdılar, bana saldırdılar ve seviş şey, yani şeyim düştü. Evet, şeylerim. Ee, ve arkadaşlar şöyle bir, bir tane daha köy düzeni ayarlayalım hemen. Şöyle şuradan tasarım düzenleyelim. Hmm, bu bizim eski köyümüz. Görüyorsunuz. Du, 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 du.
<coughs> Evet. Eğer aranızda çok yaşa diyen varsa hep beraber. Veya elhamdülillah. Yeteme yetkumla. Tamam, her neyse. Evet, şimdi şunu da toplayabiliyor mu? Yok, burada toplanmıyormuş. Neyse, iyi gördük. Aynen, bu köy düzeni herhalde iyi. Baksanıza eski köy düzenimiz. Bu olsun. Köy düzeni iyi oldu. Evet, ayarlayalım etkin. Etkin köy. Tasarımı kopyalayacağım ve şey atalım. Şuraya. Ve bunu etkin yapacağım. Evet, yaptık. Gördüğünüz gibi güzel bir şey oldu. Şimdi hemen şuradan e, askerleri üretelim. Yok, bir balona gerek yok. Şuradan beş taneydi. Şundan on bir, şundan da bir tane daha. Gerisi buradan beş tane okçu. Buradan dört dev. Şöyle. Gerisi okçu. Ee, daha sonra şöyle beş tane okçu. yirmi tane de barbar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar size gösterdim mi bilmiyorum ama e, gördüğünüz gibi şunu dördüncü seviye yaptım. E, ordu, ordu kampını. Evet. Ya evet, bir şey de geliştirelim. Şöyle ganimetimiz var çünkü. Bayağı topladık. Şimdi ne geliştirebiliriz? iki yüz elli bin olsaydı mesela, bir dakika. iki yüz elli bin olsaydı bir, bir şey düşünüyorum şu an, bir dakika. Hmm, evet, olabilir. Evet, şunu geliştireceğim. altıncı seviye kışlayı yedinci seviye yapacağım. Büyücü alacağız. Ee, o halde arkadaşlar ben bunu video dışında da yapabilirim. Ama şimdi de yapabilirim. Fark etmez. Ama asker şey olur. Yani mesela boş verin. Ee, şunu toplayalım bir. Şu kayayı da kaldıralım. Ee, şu kayayı, daha sonra şu kaya ve şu iki kaya. Bayağı da ganimet gidecek. Ama baksanıza. Ha, ondan önce, ondan önce şöyle yüz yetmiş sekiz bin ne geliştirebilirim? Oha, ne yapıyorsun sen Empire? Gelin okçular, gelin. Ama ben okçu istemedim, neyse artık. Ee, bakalım altın, altından ne geliştirebiliriz? Altın.
Hmm, şunu geliştirebiliyorum. Bu kaç saat sürüyor? on iki saat. E geliştiririz bunu. Sorun değil şu an. Bunu geliştirelim. Ee, yüz bin istiyor. Vay canına. Gayet güzel. Yani diyecek bir şey yok. Şunu kaldıralım. Kaldıralım. <laughs> Ee, bu arada köy etrafındaki şeyleri de temizliyorum. Hem taş arıyorum hem de köydeki pislikleri temizliyorum. Evet, üç taş. Abi bir taş çıkın ya. Bir taş çıkın, bir taş çıkın. Espriyi anlayanlar videoyu beğensin lütfen. Şimdi efendime söyleyeyim ne yapabilirim? Evet, şunu kaldıracağız. Ve köy etrafındaki şeyler hep gidiyor farkındaysanız. Evet, köy etrafı bitti. Nerede? Evet, şu var. Evet arkadaşlar, köy etrafı da bitti. Gördüğünüz gibi şunlar bir tertemiz bir köy alalım elimize. <clears throat> Evet, üç taş. beş taş bulaydık. altı bitirdim. üç bitirdim. Aa, ne yapacağız? Bir taş eksik. Bir taş eksik. Evet, çok kötü. Kötü bir durum. Bekleyeceğiz. Maalesef. Buna bekleyelim. Ha, o sırada da şey yapalım. Bir tane de basalım şöyle. Ama abi bir dakika. Abi bir dakika. Bu iki dakika sürüyor. Oo. Hemen ihtiyacım var. Ya şu da bir olmadı gitti be. Ne kadar uzun süre? on altı dakika. Şunu iki yapıp şu şifacı mı bu ne? Şifa büyüsü mü? Öfke büyüsü mü? Bu ne lan? Bir çekilsin. Ha, iyileştirme büyüsü işte. Şifa büyüsü. Bu öfke büyüsü galiba. Üçüncü seviye. Evet, öfke büyüsü. Çok güzel öfke büyüsü. Ben şu şu bir de bunu istiyorum. Gördüğünüz gibi. Şu dondurma büyüsüne gerek duymuyorum ama yine açılsa da iyi. Atlama büyüsüne de gerek duymuyorum. Şu üçü çok süper benim için. Üçü süper. Şahane üçü bence. Yani gerisine önem vermem. Neyse artık devam edelim. Bir dakika bir şey bakacağım. Evet tamam. Şurası bir yapalım. Evet bir dakika. Şunu yapalım. Bir tane daha asker çıksın.
Evet. Bekleyelim. Evet bastım. on iki, on üç. Aa. Ya bir asker farkı var ya. on saniyede bekleyelim artık. Sıkıntı olmaz herhalde sizin için. on saniye. <clears throat> Evet. Basalım ve bitirelim. Evet. Bir saldırı daha yapabiliriz. Aa, bu var değil mi lan daha? dokuz saniye, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Bakalım. Dördüncü seviyede bu mu oluyor artık? Üçüncü seviyede bir değil. Demin de öyle aslında ama neyse bir devam edelim. Eşleşmeye bir dakika. Evet. Eşleşme bulalım. Ee, arkadaşlar bir yüz bin değil bir elli bin, bir dakika. Evet bak bu köy ideal ama bunu tüm iksirini almamız lazım. Olmaz o yüzden geçiyorum. kırk elli tam yetmiş binden fazla ganimet lazım bize. Altın daha doğrusu. Ay şey neydi adı? İksir. Dım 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 dım. <clears throat> Bir dakika. Evet. Aa, sesim kısıldı bir dakika. <clears throat> Olmuyor. Neyse devam edelim. Şöyle bir yetmiş bin bulsam iyi ya. yetmiş bin bulan be. yetmiş bin. Güzel olur ya. Süper olur. Artık büyücüye ihtiyacım var çünkü. Büyücü. Büyücü kardeşi ihtiyacımız var artık. Bir dakika bir hesaplama yapacağım. Şimdi bende yüz seksen bin var. kırk bin. elli bin. Bir dakika. kırk. elli. Ya altmış bin ya da elli bin ya da yetmiş bin ganimet arıyorum. Ama elli bin az. Ben ya altmış bin ya da yetmiş bin o arıyorum. Şu an evet yetmiş bin geldi ama okey de saldıramayız. O da var. Esnemek çok güzel değil mi? Oy, arada da sinir ediyor şarkı çok çalınca da. Bir dakika bir bakayım. İksiri dağıtmış mı bu köye? İksiri dağıtmış. Geçelim.
O seksen beş bin. Fena değil ve buna girsek yani okçularla ganimet çalarız. Şöyle yapalım bir tane şuradan, bir tane, bir tane şuradan. Bunlarla da okçular. Yenileyelim şuradan. İksir. Şöyle iksir şöyle. Şuradan da salalım. Güzel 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 dev de geldi. Evet, bundan güzel bir rakam çıkarabiliriz. Evet, bu arada hemen hepsini. Goblin falan hepsini. Evet arkadaşlar, şu an geliştirebiliyoruz. Arada üç yıldızlı almak istiyorum. Ya üç olsun ya da iki olsun. Ama fark etmez. Köyün etrafına yaydım çok barbarı. Barbar bu arada arkadaşlar bir oyun strateji vereyim. Oyun stratejisi. Barbarları köyün etrafına yayın. Yani ilk önce devleri gönderin. Aynı yerde. Ee, daha sonra arkasından duvar yıkıcılar. Daha sonra klan kalesi. Tabii klan kalesinin içine artık ne var bilemem ama klan kalesi atmanız daha mantıklı gibi. Ee, daha sonra arkasından eğer büyünüz varsa şifa büyüsü basın ve öfke büyüsü basın devlere. Ee, ki bende yok maalesef. <clears throat> Bu yüzden e, şey ne ben de unuttum bilemiyorum. Ee, evet arkadaşlar şey daha sonra okçuları ganimetlere ve goblinleri de ganimetlere atın. Ee, gene yenilgi yaşadık, olsun, sorun değil. Bizim aldığımız ganimet beni önemli e, ilgilendiriyor ve e, şuradan hemen yükseltelim. Gördüğünüz gibi yükseliyor. Neyse, o halde bu bölümde de çok bir şey diyemeyeceğim. Herhalde baksanız. Baksanıza. Değil mi arkadaşlar? Evet, o halde videonun sonuna gelebiliriz. İsterseniz tabii. Evet, o halde videonun da sonuna gelelim. Şunu yükseltelim. Evet arkadaşlar, videonun e, yavaş sonlarına yaklaşalım. Şöyle ana sayfada geleyim. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok <clears throat> daha çok Clash of Clans istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, <clears throat> beni takip etmeyi unutmayın. Ee, özellikle tabii ki de her şeyden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.